Bak size iki tane madde söyledim. Hepinizden rica ediyorum. Ben ayrıldıktan sonra yarın bu Erbakan'ın söylediği şu iki madde nedir diye düşünün. Bu iki madde atom bombasından daha mühim. İki cümle söyledim size. Faizler kalkmıştır. Bir, bütün vergi kanunları kalkmıştır. Vergi servetten alınacak. Hiçbir gelir vergiye tabi tutulmayacak. Çünkü gelirden alınan vergi fakir fukarayı ezmek demektir. Efendim faiz kalkar mı? Seni gidi seni. Sen hangi milletin çocuğusun be? Biz, biz, biz İstanbul'u faizden mi fethettik? Biz Viyana'yı faizle mi kuşattık? Sen hangi milletin çocuğusun ya? Senin faiz dediğin görmüyor musun? Yahudi vergisidir. Bunu anlatıyorum. Faizi Yahudi koyuyor. O yürütüyor. O destekliyor. Niye? beş milyar insanı Yahudi'ye çalıştırmak için. Bak bize İsrail'in uçağın tankının parasını ödettiriyor faiz sisteminden. Faiz yüz seneden beri Avrupa'dan gelmiş bir mikroptur. Ondan önce bizde faiz diye bir şey yoktu. Bizim anneannelerimizde. Faiz neymiş? Bir hastalık. Faiz demek üretmeyen insana haksız olarak tüketim hakkı vermek demektir. Faiz demek alın terini çürütmek demektir. Faiz demek Yahudi vergisi demektir. Faiz demek kırk çeşit belanın mikrobu demektir.